Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel, çok farklı bir model çıkarttım. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca beğeni ve yorum yaparak da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. İp numaramızla başlayalım. Altın Başak 111 numara hanımlar. Şöyle de ipime çok az boncuğumu dizdim. Siz 12 dizi halinde satılan kum boncuklardan alıp ipinizi 3-4 dal dizebilirsiniz hanımlar. Ben bu kadar ipime dizdim. Çok fazla dizmek istemedim model çıkarttığım için. Tığım 21 numara. Alt tığ battısında 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bu şekilde hanımlar. İki sırada tamamlanıyor. Birinci sıramız düz yönünden, ikinci sıramız da tersinden ilerliyor hanımlar. Hemen yapılışına da geçelim. İlmeğimi yaptım, hazırladım. Herhangi bir tığ battısının içinden girdim. İlmeğimi sabitledim. 1 2 3 zincir sıradaki tığ battısından kapattım. 1 2 3 zincir sıradaki tığ battısından kapattım. 3 zincir sıradaki tığ battısından kapattım. 1 2 3 zincir sıradaki tığ battısından kapattım. İlk başlarken 4 tane tığ battısı yaptım. Daha sonra 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 tane zincir çektim. Modelimin tersini çeviriyorum. Hemen en son yaptığım tığ battısının içinden girdim. İlmeğimi de hemen direkt tığımdan geçirdim hanımlar. Bir zincir çektim. Tekrar düz yönünü çeviriyorum. Buradaki zincirin içine 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16, 17, 18. 18 tane sık iğne yaptım. Şimdi dibindeki tığ battısından değil de hanımlar, şöyle hemen arada şu aradaki tığ battısından boşluktan girdim. Buraya sabitledim. Şu şekilde yaptım. 1 2 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 1 2 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 1 2 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 1 2 3 4 4 oldu. 5.'yi yaptım. 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 6. 6. tığ battısını yaptıktan sonra yine 14 zincir, 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 zincir çektim. Yine tersini çeviriyorum. En son yaptığım tığ battısının içinden girdim. İlmeğimi tığımdan geçirdim. Buraya bir zincir çektim. Dönüyorum. Yine içine 18 tane sık iğne. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ve 18. 18 tane yaptım. Hemen şu aradan tekrar geriden girdim. Buraya bir sık iğne ile sabitledim. Şöyle daha düzgün durması için. 1 2 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 1 2 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 2 4 5 oldu. 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 6. Burada da aynı işlemi yapıyoruz hanımlar. 14 zincir çekiyorum.
Burada yaptığım işlemi yapıp modelimize bu şekilde devam ediyoruz. Birinci sıramız bu şekilde ilerliyor hanımlar. Hemen ikinci sıramıza geçelim. İlmeğimi yaptım hanımlar. Şimdi ikinci sıramızda burası düz yönü, hemen tersinden yapacağız ki boncuklarımız düz yöne düşsün. Araya gördüğünüz gibi şöyle tığ battısı yaptık ama burada 2, 4, 5 tane kalmış oldu. 6 tane yapmıştık toplamda. 5 tane kalıyor. Şimdi şuradan 2, 4, 5, 6 tane yaptık. Hemen kenardan 1, 2 tane tığ battısı kalacak. Biz hemen üçüncüden geriden üçüncüden girdim. Buraya ilmeğimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim hanımlar. Buradaki zincir sayısını kendiniz ayarlayabilirsiniz ama sıkı çekmenizi tavsiye ederim. Modelinizin her zaman daha düzgün durması için sıkı çekmeniz lazım. Şimdi hemen şuradan sayıyorum. Boşluklardan 1, 2, 3, 4, 5, 6. boşluktan giriyorum. Hemen şuradan girdim. Buraya ilmeğimi sabitledim. Buraya bir boncuğumu aldım. Boncuğumu da sabitledim. Aynı tığ battısının içine değil hanımlar, pardon, aynı sık iğnenin içine değil, hemen yanındaki sıkı iğnenin içine buraya kapatıyorum. Bir tane daha aldım, sabitledim. Yanındaki sık iğnenin içinden kapattım. Üçüncü boncuğumu aldım, boncuğumu sabitledim. Hemen yanındaki sıkı iğnenin içinden buraya sabitledim. 3 boncuk yaptık. Buraya bir zincir, 3 tane boncuğumu aldım. Boncuklarımı da sabitledim. Yine bir zincir çekiyorum. Sıradaki hemen yanındaki sık iğnenin içinden kapattım. Boncuğumu sabitledim. Yanındaki boşluktan hemen kapattım. Boncuğumu aldım, sabitledim. Yanındaki boşluktan hemen kapattım. Son üçüncü boncuğumu aldım, sabitledim. Hemen yanındaki boşluktan kapattım. Bu şekilde yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Hemen sayıyorum. 1, 2 tığ battısı atlıyorum. 3. boşluktan girdim. Tığ battısına buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Yine buradan sayıyorum hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. sık iğnenin içinden girdim. Buraya sabitledim.
Boncuğumu aldım. Yine yanındaki sık iğnenin içinden kapattım. Boncuğumu aldım, sabitledim. Yanındaki boşluktan kapattım. Boncuğumu sabitledim. Sıradaki sık iğnenin içinden kapattım. Bir zincir, 3 tane boncuğumu aldım. Üçgen şekline getirdim. Bir zincir, yine yanındaki boşluktan kapattım. Boncuğumu sabitledim. Yanındakinden kapattım. Yine bir boncuk aldım, sabitledim. Yanındaki boşluktan kapattım. Bir boncuk aldım, sabitledim. Yanındaki boşluktan hemen girdim. Buraya kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Yine üçüncü, 1, 2, 3. Sık tığ batsın hanımlar. Buraya kapattım. Bir zincir çekiyorum. Burada modelimi sonlandırıyorum. Bu şekilde modelimize devam ediyoruz. Şöyle düz yönde çevirdikten sonra gördüğünüz gibi şahane bir, hemen şöyle elinizle de düzeltin. Şu orta kısmını ayarlamasını kendiniz yapın hanımlar. Bazen yamukluk da olabiliyor. Her yaptığınızda şöyle düz yönünü çevirin. Nasıl durduğuna bakın. Ona göre boncuklarınızı o şekilde ayarlayıp devam edebilirsiniz. Mesela atıyorum burada 4. sık iğneden ya da 5. sık iğneden girerseniz boncuklar üst kısmı şöyle yamuk da olabiliyor hanımlar. O yüzden şöyle tam ortalamanıza dikkat edin. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model oldu. Hem kibar hem kolay. Böyle kolay model arayan arkadaşlar için harika bir fikir olsun onlar için de. Şöyle ekran görüntüsü alan arkadaşlar için. Gerçekten çok zevkli ilerleyen bir model hanımlar. Sık iğnesini yaparken de çok aşırı derecede sıkı yapmayın. Çünkü üstteki boncukları giderken batması zor oluyor. O yüzden ne çok bol yapın ne de çok sıkı yapın. Ortasını ayarlayıp o şekilde modelinize devam edebilirsiniz. Ütülendikten sonra da gerçekten çok güzel duruyor. Bugünlük videom bu kadardı. Bir başka modelde, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.